Arkadaşlar şimdi ejderhanın nefesinden
Neymiş bu ejderha nefesi ya, bakalım. Nasılmış? Hmm. Azottan faydalanıyorlarmış.
Yok, yapışıyor ya.
Yapışırmış gibi oluyor, yiyebiliyorsun anneciğim. Dene bir daha.
Isır.
Arkadaşlar bakın Meyra şimdi ejderha nefesini deniyor. Hadi bakalım. Ay çok güzel şeyler varmış içinde de. Bakalım ben de bunu deneyeceğim. Bak. Ağzını aç.
Ay.
Ne oldu Feray, niye mi?
Ne bu?
Ejderha nefesi ye onu bakalım. Elini kapatmadık, görüyor musun?
Yeniyor mu?
Ye. <laughs> Ağzını kapat, burnundan çıkıyor Mustafa. Burnundan. <laughs> Gördün mü?
Bana ondan yedim ama tadı güzel değil baba.
Yok Meyra. Anneciğim çıtır çıtır.
Babacığım babacığım.
Ver babam.
Bunu bu arkadaşımdan alabilir misin?
Hayır anneciğim, o çok pahalı ve gereksiz bence. Ben başka bir şeyler alacağım sana.
Anne. Ama bu paketi açı yapıyorsun.
Hmm.
Teleskop ya bakıyorsun. Sana minik teleskop veriyor.
Meyra.
Sen yiyecek misin?
Meyra deneyecek. Bakalım Meyra da denesin ama hayır, şimdi arkadaşlara video çekiyoruz.
Hayır.
Ejderha nefesi nasıl bir şey olduğu konusunda.
Bu şey geçti galiba.
Ha?
Ay.
Şimdi annem.
Yedim ben.
Ye.
Kalmadı.
Ha?
Dumanı pek kalmadı.
Hala. Baba baba.
Hı?
Şu arkadaki şeyden işte. Hala bak. Ben de hiç korkmuyorum. Benim bu, benim böyle bir sepletim yok ama bağlı bir sepletim yok. Benim, benim de normal bisikletim var. Nasıl?
Hı.
Normal. Ya abla gitme. Tamam ben bir...
Kim? Kime aldın? Ha. Diş macunu muymuş o?
Evet minik.
Hadi gel bakalım be. Ama güzel mi acaba? Hı? Hadi gel.
Anne.
Hı.
Benim gördüğüm şeyi sen de görebiliyor musun?
Neymiş senin gördüğün şey bir tane?
Şu E'ye, şu En şey.
Ha evet, yara bantlarından bahsediyor, doğru. Multivitaminmiş.
Aa, doktora ait.
Ha, kulak mumları da varmış. Feray bak, kulağının içine yakıyorsun mumları. Görüyor musun? Biriken broş, ne buşon ve kirleri temizliyormuş. Hadi gidelim. Dön.
Video mu çekiyor?
Evet.
Arkadaşlar şimdi biz şu anda alışveriş yapıyoruz.
Alışveriş yaptık.
Şu an. Şurada şöyle yapmam gerekiyor çünkü bu yerlerden geçmiyor.
Evet. Hadi gel bakalım. Onu, o cipsleri şeyden alacağız. Marketten alacağız. Burası onları alınabilecek bir yer değil. Hadi gel.
Buradan bir şey alacağım.
Hayır dedim anneciğim, markete uğrayacağız ya onun için bebeğim. Hı.
İşte bu bana alacağım.
Evet.
Ya.
Marketten alacağız, marketten. Hayır, yediği bir şey değil ki.
Ya.
Yemiyor.
Hayır, yiyor.
Tamam.
Anne, bu minik, miniğin aynısı ya, miniğin aynısı.
Hı. Peki.
Hani minik diyoruz ya, onun büyüğü.
Tamam hadi bak.
O kadar.
Tamam. Tamam. Sen de gel Meyra ile ilgilen yanında. Meyra'nın yanına git bak, şunlarla resim çek. Tamam, ayrılma, telefonu koy. Tamam şöyle gel. Şey yap. Meyra. Meyra. Meyra oynasana anneciğim. Oynasana, geç oraya.
İçeriden girişte Koçtaş'ın kapısının önünde.
Güzel
He he, sen sor diyorum ya, koridorun sonunda zaten. Giderdim koridorun sonunda. Yok yok yok. Çocuklar oynuyor.
Babaannem gidiyor. Bir dahaki zaman bakınca baba bakar. Bak maskelerle bir şeyler yapıyorlar. Baba ister misin? Bak bak bekliyor. Evet, bak nasıl. Ben buradayım, sana bakarım. Aynen öyle.
Bak şu ablasına güvendim bak.
Çekiyorum ben.
Arkadaşlar biz şimdi McDonald's'a geldik. Bakın M, M yazıyor burada arkadaşlar. Böyle diyor çünkü ben McDonald's yemeği seviyorum.
Bir tane mi ekmek aldın?
Günlerdir de McDonald's'a gitmemiş.
Dört tane getir de.
Arkadaşlar bir de bir yerden slime aldık. Slime.
Vallahi iki tane de alam şimdi bir tane.
Meyra sonra yerdi.
Annem videoda görmüyor çünkü annem videoda görmekten utanıyor.
Hoşlanmıyorum.
Hmm, hoşlanmıyor demek istedim.
Sen anlat anneciğim. Aslında McDonald's'tan sadece patates kızartması aldık. Oradaki hamburgerlerden yemiyoruz değil mi anneciğim? Baba.
Arkadaşlar bakın bana sos diye vermiş ya.
Onlardan istiyorsan
Ama sos da yemiyoruz arkadaşlar çünkü ben sosu çok sevmiyorum. Birazdan eve gidip bu slime'la oynayacağız.
patatesini bitir.
Evet.
Büyük aldım çok yersin diye.
Oo, babası büyük almış. Bu nasıl bir şey?
Bu da
Ama şey, bu daha kaliteli biliyor musun bundan?
Öyle duruyor.
Evet. Bunun üstünde şarkılar var, bunda yok.
Soslu.
Arkadaşlar babam iki tane ağzına attı. İki.
İki. Sakın üç sanmayın. İki.
İki arkadaşlar, iki demek.
İki bir kızlık ne bir yaptı?
İki işte bu. Evet arkadaşlar, şimdi McDonald's'tan patatesini alıyorum.
Sıcak mı?
Değil.
Arkadaşlar şimdi biz videoyu kapıyıp hemen eve geçiyoruz. Anne sakın bunu böyle yapma, buna bak.
Tamam.
Arkadaşlar videoyu şimdi yine açtım. Arkadaşlar.
Çünkü bir şey demeyi unutmuştum. Evde slime oynamaya devam edecek Meyra. Değil mi anneciğim? Bırak anneciğim o zaman. Meyra. Kapat. Aslında Pepsi de içmiyoruz, kola.
Arkadaşlar.
Bugün Meyra ayda bir kere içiyor. Ee, ne, canı istediği ve e, çok merak ettiği için aldı. Ama normalde kola da içmiyoruz.
Hı hı. Arkadaşlar soda delisi oldum artık ben. Kola delisi de oldum.
Kola delisi de oldu. Meyra kola delisi.
Ben çok soda delisiyim.
Hı hı. Günde üç tane maden suyu içebiliyor Meyra, değil mi? Üç tane, dört tane bazen. Maden suyu içtiğine şahitiz.
Şu an pipet dişime takıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bir şey içerken sürekli pipet kullanmalıyız. Pipet nerede?
Evet, bazıları bu koladan içmiş olabilir ve
Pipet getirmiştim.
Ben sana verdim ki.
Bana mı verdin?
Ne burada?
ana McDonald's patatesi asla unutuyordum.
Nasıl oldu?
Sos isteyen var mı?
Peçete var mı senin ya?
Sos isteyen var mı?
Çantanda peçete var mı?
Arkadaşlar siz